Herkese merhabalar arkadaşlar. Eurobasket özel yayınımızda beraberiz. Bugün Türkiye-İsveç karşılaşmasından sonra Oğulcan Girgin ve Umur Akay'la beraberiz. Çok rahat geçmesini beklediğimiz mücadele o kadar da rahat geçmedi. Sözü sana veriyorum Oğulcan. Ne düşünüyorsun bu maç hakkında?
Abi hepimizin çok rahat bir şekilde kazanmayı düşündüğü, hatta benim fikrimce Alperen, Larkin, Cedi Osman gibi oyuncularımızı da dinlendirip biraz rotasyon yapacağımızı düşünüyordum maçın belli bölümünden sonra ama maç bambaşka bir hale geldi. Müthiş bir İsveç baskısı ve sertliğiyle başladı maç. Şutları da sokunca özellikle Hakanson ve uzun adını unuttum şu an arkadaşın, bir saniye çok kısa söylüyorum adını tekrardan hata olmasın.
35 numara mı?
35 numara Birgander.
Larsson.
Birgander'le Hakanson'un ekstra bir de Larsen de iyiydi. Üçü beraber etkili olunca biz bir anda afalladık. Yani biyolojik saatimiz uygun değilmiş. Ergin Hoca böyle söyledi. Herhalde yani İsveç için çok uygun bir saat ama bizim için değilmiş sanırım. Yani muhtemelen bugün bu kötü oyuna rağmen rakibimiz İsveç olmasa bence şu an elenmeyi bile konuşmuş olabiliriz yani. Hani düşününce bir tık kalibre yeten bir takım olsa farklı bir skor konuşabiliriz diye düşünüyordum. Yani düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok kötüydük. Benim turnuva başından beri izlediğim en kötü maçımız olabilir. Yani kimsenin de memnun olduğunu düşünmüyorum. Özellikle şut olarak çok kötüydük. Savunmada hiçbir şey yapmadık. Yani Adem Bona'nın girdiği bölüm dışında savunmada hiç yoktuk diyebilirim. Aynı şeyleri mi düşünüyorsun bilmiyorum sen de bu arada.
Yok yok, kesinlikle ya, ben de aynı fikirdeyim. Özellikle bence direkt en kötü oynadığımız karşılaşmaydı. Savunmada hiç yoktuk. Maça bir kötü başladık zaten. Her anlamda ben o odak kaybını da gördüm. Bir tık küçümsemişiz sanırsam. Ondan sonra tekrardan toparlanma evresi ama basit sayı verdikçe bu işte toparlanamadık. Ergin hocamız bazı şeyler denedi. Onlara değinmek gerekirse biraz daha beşi değişti. Hiç şans vermediği oyunculara biraz daha hırslı, atletik, savaşan bir takım oluşturmaya çalıştı. Yer yer başarılı oldu ama yer yer gene başarılı olamadı derken maç harbiden de neredeyse son topa kadar gitti. Ama bence bu bir tokat oldu. Bir sonraki maçta bu kadar savrulmuş bir milli takım izlemeyeceğimizi düşünüyorum ben.
Ben de senin gibi düşünüyorum ama Alperen'in vücut dili beni çok korkuttu açıkçası ya. Yani son 5 dakikadaki vücut dili beni aşırı ürküttü açıkçası. Umarım bu iki günde bu reset atacak hale gelir Alperen yani.
Ya bence o konuda biraz alternatif oyunlarımızı çoğaltmamız gerekiyor. Çünkü Alperen topu aldığı zaman artık her takım ikili baskı her türlü yapıyor. İki tane Alperen'e baskılı alan adam haricinde bir kişi de arkada potayı savunuyor. Yani resmen 3 kişilik 3'e 1 bir hücumla Alperen sayı bulmak zorunda. Böyle olduğu zaman tabii ki diğer adamlarımızı biraz daha riske ediyorlar ama hani bunlara biraz daha alternatif bulmamız gerekiyor. Ekaze maçın sonunda da Alperen çok fazla yoruldu. İki kere köşeyi dinlendirmek durumunda kaldı Ergin Hoca.
Ona birkaç tane daha küçük küçük alternatif oyunlar, senaryolar bulabilirsek belki biraz daha Alperen'i maç içinde pasif dinlenme şansı bulabilir diye düşünüyorum.
Alperen'in önceki maçlarda da sıkıştırmalar oluyordu ama bu maçta özellikle daha yoğun bir sıkıştırma uyguladılar. Biraz farklılık şu oldu, üçlükleri kaçırdı bu sefer bizim boşta oyuncularımız. Burada işte üçlüklere yani güvenmemek zaten gerekiyor. Bunu hep söylüyorduk ama üçlükle yaşayan üçlükle ölüyor. Biz de o sekanslarda zorlandık açıkçası. Katılıyorum. Şeyi ekleyeceğim. Hatta yönlendireyim sizi. Burada bence İsveç maçındaki hasarlarımızdan en önemlisi şu: Alperen'i nasıl savunacaklarını diğer takımlara, bundan sonraki turlardaki takımlara bir belki örnek niteliğinde olması bence hoş olmadı.
Evet, savunma anlamında çok iyi sıkıştırdılar. Yani bazen yeri geldi üçlü savunma yaptılar. Yani bu Alperen'i çok yordu. Cedi Osman müthiş başladı maça. 3 tane arka arkaya üçlük attı yanılmıyorsam ya da 2 üçlük bir normal şut olabilir. O da 3 faulle kenara geldiğinde bir an hücumda da afalladık. Ondan sonra da fark açıldı aslında hani şey olarak. Alperen'i kilitlediler. Cedi de kilitlenince bir anda ne olduğunu anlamadık. Ergin Hoca bir ara ortaya Onur Alp'le Furkan'ı attı. Onur Alp'le Furkan hani sanki antrenman şutu atar gibi 2-3 tane şut attı kaldırıp çok alakasız sete yerleşmeden takım gereksiz şutlar gibiydi bence biraz. Özellikle Onur Alp hiçbir şey veremedi yani. Hani oyunda olduğu bölüm tamamen negatif Onur Alp için.
Hı hı.
Ya bilmiyorum, dediği gibi hani Emre'nin Alperen üzerinden olan oyunlarımızda biraz alternatif yaratmak zorundayız. Şurada şunu da eleştirmek istiyorum ben. Hani Adem Bona'nın bu kadar defansif olarak yüksek olduğu bir maçtaki özellikle belli periyotlar yani çok kısa oynadı aslında ama bak oynadığı bölümlerde çok efektifti orada. Yani bir ara skor böyle dördüncü çeyreğin başında Adem Bona'yı atması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir anda nasıl hani 12-0, 13-0'lık bir seri yedik. Nasıl maç 11 sayıdan tekrar kafa kafaya geldi? Ben anlamadım bu kadar hani çünkü hep ve yediğimiz sayıların hepsinde çizgiden penetre eden oyuncu üzerinden sayı yedik. Yani sürekli 2'ye 1'lerde. Hep de aynı sayıyı yedik yani anlayamadım ben açıkçası. Nasıl oldu, niye oldu bilmiyorum. Yani gerçekten çok dağınık ve konsantre değildik. Yani umarım tamamen biyolojik saatle alakalıdır gerçekten.
Ben de Alperen'in bu şekilde nasıl savunulması gerektiği hakkında biraz da ön bir bilgi vermiş olabilir bu karşılaşma. Ama Alperen'in de şu istatistiği güzel, 15'te 8 ile ikilikte özellikle hücum etti. Yani 3 kişilik bir savunmaya rağmen bile %50'nin üzerinde bir field goal'le oynaması gerçekten bence güzeldi. Yani böyle bir savunmaya karşı bile sayı bulabildiğini gösterdi bize Alperen'in. Alperen'in çok yorulmasının sebebi yani Alperen'le olmayan hücumlarda bile Alperen gene çok etkili. Yani dolaylı yoldan hep bir iki kişiyi götürüyor, bir iki kişiyi oyundan düşürüyor. Her zaman aktif olması gerekiyor. Alperen de bu kadar çok oyun içindeyken de aktif olunca yani onunla ilgili olan bir atak değilse bile gene Alperen yoruluyor. Devamlı bir iki yönlü oynaması gerekiyor.
Ben bir kaptana parantez açacağım. Bence bu turnuvada Tabii ki.
Ben de bir ekleme yapayım mı? Kaptana geçmeden Alperen'le alakalı yorgunluk muhabbetinde şunu eklemek istiyorum. Zaten çok fazla yoruluyor, sen anlattın. Üstüne üstlük bence Alperen'in bazen de geriden, yani üçlük çizgisinin gerisinden topu alıp kendisi de yere vurarak yaptığı driblingleri niye tercih ediyoruz onu anlamıyorum. Yani hiçbir manası yok. Tamam buradan Alperen bir şekilde kıçını yırtıp sayı da üretiyor. Evet ama bence hiç gereği yok. Bu daha fazla Alperen'i yoruyor ve üstüne üstlük yani bizim orada işte bugün bahsederiz, Şehmuz'un da iyi performansı var. Topa yere vurabiliyor.
Evet.
Larkin zaten bizim bir numaramız. Ya burada Alperen'e kalmaması lazım o işin diyorum ve Cedi Osman'dan devam et Emre istersen.
Tabii. Ya ben kaptana parantez açacaktım. Bence bu turnuvada muazzam işler yapıyor Cedi Osman. Daha önceki turnuvalarda özellikle Fransa ve Amerika maçı aklımıza geliyor. Burada bu turnuvanın her maçında çok büyük oynuyor. Hiç elleri titremiyor. Üzerine gidiyor. Sorumluluk alması gereken yerde alıyor. Üçlüklerde atıyor. İçeriye penetre ediyor. Ya Alperen'den sonra net bir şekilde 2 numarayı da oynayıp takımda da bir kaptanlık yapıyor. Ben bu turnuvada çok beğendim valla gerçekten de. Olcan o konuda Cedi konusunda biraz ön yargılıydı ama o da beğenmiştir diye düşünüyorum bu turnuvadaki performansını.
Ya bu arada Cedi konusunda önyargılı olma konusuna şöyle katılmıyorum. Yani ben tamamen biraz duygusal aslında benim tepkim. Yani Panathinaikos serisinde de biz Umur'la o zaman da konuştuk. Yani Cedi muazzam bir seri oynadı. Hani hatta Umur'a da dedim, hatta umarım böyle gelir turnuvaya. Çünkü gerçekten o gün biz seninle maçta da gördük. Yani Cedi gerçekten konsantre ve çok ciddi bir şekilde ya bence oyunla aşırı geliştirmiş. Bu kadar bu seviyede değildi bence. Hani NBA'ye gidip Avrupa basketboluna döndüğünde bu kadar toparlayıp gelmesi beni biraz şaşırttı. Çünkü hani genelde NBA'den Avrupa'ya düştüğünde oyuncular bir afallama, yani biraz dağılıyorlar diye düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Furkan gibi geliyorlar. Aynen.
Ama Cedi Osman tam bir kaptan, tam bir böyle shooting guard gibi oynuyor aslında hani baktığında ve hani sorumluluktan da asla kaçmıyor. Hatta bugün yine 2 dakika kala bir servis atış çizgisine geldi. Çok da kritik bir yerdeydi de Allah'tan 2'de 2 attı. Biraz korkuttu beni orada açıkçası kendi. Hani normalde bunlar onun için biraz tehlikeli olabiliyor.
Aynen. Direkt.
Ama ben ekstra bir de Umur'un dediğine de katılıyorum. Bugün Şehmus yani istatistiklerdekinden çok daha büyük oynadı bence. Şimdi istatistiklerde çok inanılmaz bir renkli görünmüyor kağıt. Belli bir seviyede görünüyor ama ya enerjisi, coşkusu Şehmus'un çok ekstra. Yani 11 sayı 4 rebound'dan fazlasını verdi bence takım için. Çok efektif, çok coşkulu yani. Ona da bir parantez açmak istiyorum bu konuda. Bugün Kenan'dan hiç katkı alamadık. Yani hani Larkin de yani savunma anlamında biraz enerji katıp orada bizim maçı getiren kısmında aslında Larkin vardı. Müthiş bir karakter koydu ama hücum kısmında yine Larkin'den katkı alamadık. Çok fazla. Çünkü çok...
Şimdi ben burada bir devreye gireyim. Size bir soru yönelteceğim. Bizim burada bugünkü maçı çevirmemizdeki etken sizce nedir yani? Bir şey söyleyin bence.
Ya bence 3. çeyrekteki performansımız. Çok bir çeyrek oynadık zaten topu.
İşte ikinci çeyrek, tamam, üçüncü çeyrekteki savunma performansımız.
Bence
Evet savun.
Heh,
konsantrasyon diyelim tek bir şey söylemem gerekirse. Çünkü ikinci yarıda bir tık daha konsantre bir şekilde girince hemen tekrardan o farkı ortaya koyduk aslında.
konsantre.
Çünkü şöyle diyeyim, farklı bir 5 ortaya koydu arada bir Ergin Hoca ama o farklı 5'le o kadar da büyük bir verim alamadı. Ama tekrardan bildiğimiz klasik 5'e döndüğü zaman daha konsantre gelince orada farkımızı konuşturduk birazcık daha diyebilirim.
Bugün evet rotasyonu biraz daha arttırdı, derinleştirdi, daha fazla insan, daha fazla oyuncumuzu denedi Ergin Ataman. O konuda katılıyorum sana ama onlardan hiçbir şekilde iş çıkmadı.
Denedi. Aynen.
Şu konuda hemfikiriz o zaman. Bizim bugün burada bu maçı döndürmemizin ilk etmeni konsantrasyonla beraber sağladığımız savunma disiplini. Yani savunmayı sertleştirmemiz, arttırmamız.
Tabii.
Ama peki bu savunmayı bence ateşleyen birisi vardı.
Hı hı.
O da Larkin'di.
Bona.
Larkin.
Yani Larkin'in savunmasıyla ateşlendiği iş bence.
Larkin.
O sayede biz döndürdük diye düşünüyorum.
Katılıyorum ben de. Larkin konusunda bayağı şeydi Larkin'e yani harbiden. Ya ama dediğim gibi nereden bakarsak bu maç, yani şu soruyu sorayım ben de size o zaman. Eğer Hakanson ve Larsen mi? Larsson muydu? Onların dışında bir oyuncusu daha olsa da İsveç'in bu maç böyle olmayabilir. Çünkü çok yoruldular bu arada. Gerçekten müthiş. Hakanson maçın başında yani ne attıysa nereden attıysa soktu bu arada. Yani muazzam başladı maça. Biraz yorulmasalardı belki gerçekten yani çok vasat oynadık ya. Ben tekrar hani hiç memnun değilim açıkçası bu oyundan ve hani beklenti olarak da hani hayal kırıklığına da uğradım biraz.
Ben
Çünkü hani daha umutlu ve daha coşkulu. 5 maçın 5'inde de çok üst düzeydi ve eleme maçında bu kadar düşmüş olmamız biraz beni korkuttu. Hani aradaki Estonya maçında falan bunu yaşasaydık belki hani anlık konsantrasyon kaybı diyebilirdik ama Sırbistan sonra maçından sonra çok yüksek bir maç oynayıp tekrardan düşük ritme düşünce mi afalladık bilmiyorum. Yani ama bence gerçekten biraz ürkütücü bizim açımızdan. Çünkü gerçekten bu oyunu tekrar edersek bir sonraki turda muhtemelen evimize döneriz yani.
peki,
Hani bu tarz bir performans gösterirsek.
rehavet olduğunu düşünüyor musunuz peki?
Ya bunun adı rehavet mi yoksa harbiden biyolojik saat mi tam anlayamadım. O yüzden hani biyolojik saat konusunda ben biraz hani saçma buluyorum açıkçası. Çünkü sonuçta onların biyolojik saati ama İsveç'in de biyolojik saat değil mi bu yani? Hani ya da ya bugün Tufan Ersöz dedi galiba onlar için kaybedecek bir şey yok da bu böyle bir şey yok. Bu çok saçma bir açıklama bence yani hani. Yani bu saatte herkes bu saatte oynuyor. Sabah 8'de de oynasan iki taraf için de sabah 8'de oynanan ve sonuçta 15 gündür ikiniz de Letonya'dasınız yani. Hani bu atıyorum bir an yolculuktan sonra oynanan bir maç değil ki yani. İsveç'teki saat biraz daha ileri şu an galiba yanlış bilmiyorsam.
Değil.
Ama bilmiyorum, gerçekten bir sıkıntı var hafiften.
Larkin Larkin demiş ki günün sonunda karşıda kim olursa olsun herkes kazanmak için çıktığı maçlara geldiğimizi anladığımızı sağladı bu maç. Bir uyanma alarmı, suratımıza aldığımız bir yumruktu demiş Larkin. Yani az evvel Emre'nin sorduğu soruya istinaden bunu açtım. Bu rehavet midir nedir diye. Ben de rehavet olduğunu düşünmüyorum. Bu takım o ilk maçta gösterdiği azmi yine bir şekilde gösterip kazandı ama bazı maçlar vardır geri dönersin ve bu sana çok şey katar. Bence bu çok şey katmadı. Tam tersi birazcık hasar aldık bu maçta. Rehavete kapıldıklarını düşünmüyorum. İsveç çok iyi hazırlanmıştı. İyi bir oyun planıyla başladılar. Savunma konusunda da bizim eksiğimiz onlara çok fazla yaradı. Tempolu oynayan bir takım geldiler. Çok basit oynadılar aslında. Başta pick and roll'leri kullanarak onlar üzerinden neredeyse böyle ilk aksiyonunda hemen potaya yolladılar topu bir şekilde ve bunların çoğu da isabetli oldu.
Evet.
İlk 5 dakikada bir tane kaçırdılar sadece ve bunların çoğunu işte Hakanson attı vesaire ve 35 numara üzerinden etkili oynadılar. Şimdi ismini söyleyemiyorum. Yani durum bu bence. İsterseniz oyunculardan devam edelim genel olarak. Bir size tekrar bir soru yönelteceğim. Shane Larkin'in 37 dakika, Alperen'in 35 dakika oynamasıyla alakalı ekleyeceğiniz bir şey var mı? Yani bu maçta ihtiyaç olmasını beklemiyorduk bu kadar çok oynamalarına. Bu da tabii ki bizim için kötü oldu.
Ya bir de şu var. Hani Alperen'in 35 dakika oynamasıyla Larkin'in 37 dakika oynaması aynı şey değil bence. Yani Larkin kaç yaşında şu an? 34-35 olması lazım aşağı yukarı.
Evet öyle.
Yani son maç, son turnuvalarını oynuyor. Kariyerinin son 2-3 sezonunda falan oynuyor şu an Larkin muhtemelen. Yani Larkin'i tedbirli kullanmalıyız bence ama hani çok da mümkün olmadı bu maç. Bilmiyorum, bence hani belli alanlarda dinlendirsek Larkin'den daha fazla performans da alabilirdik hücum anlamında bence ya. Ya burada işte belki Berk Uğurlu'nun olması orada işimizi rahatlaştırabilirdi. Çünkü hani Berk oyunun soğutmada ve topla olan hani yardımcı rolde biraz daha etkili. Kenan performans veremedikçe düşen bir oyuncu genel olarak. Hani Kenan coşkuluyken çok iyi ama yani ya çok yukarıda ya çok aşağıda biraz dalgalı bir performansı var. Guard sıkıntısı yaşayacağımızı biliyorduk genel olarak. Hani genel olarak guardlardan problem yaşayacağımız en başından, hazırlık döneminden, hani geniş kadrodan da belliydi. Çünkü yok yani alternatif oyuncumuz çok fazla yok. Ama kaç maçta 38 dakika oynayabilir Larkin bilmiyorum. Ne düşünüyorsun Emre bu konuda?
Ben şimdi bir şeye bakıyordum tam da hücum reboundlarındaki farka şu anda dikkatimi çekti. 18'e 7 ciddi bir fark ya. 11-12 tane fazladan hücum etmişiz. Bu da önemli bir detay diyebilirim. İkinci şans sayılarında hem Alperen'in spot altındaki reboundları ve hücum reboundlarıyla bunu sağlamışız.
Ama ben biraz daha şeye değineceğim ya. Hücumlarda deminki İsveç'i anlatırken Umur, hani benim de orada dikkatimi çeken bir detay daha vardı. İsveç'te özellikle yani onlar maçın başında çok fazla basit oynadılar ve pick and roll oyunu oynadılar. Yani Umur da bundan bahsetti demin. Bu pick and roll'leri deyince benim de hani basketbolun en basit oyunu olan pick and roll'ü biz hiç kullanmıyoruz. Özellikle Alperen'i dinlendirmemiz gereken zamanlarda alternatif olarak pick and roll'ü kullanamaz mıyız biraz? Biraz daha top Larkin'in elindeyken bu tarz aksiyonlarda deneyebiliriz. Genelde çok fazla göremiyoruz. Yani ben de bu dikkatimi çekti. Bir sonraki maçlarda ya da şeyde bunu biraz da araya en azından alternatif olarak sıkıştırabilirsek ben yararlı olabileceğini düşünüyorum.
Haklısın çünkü gerçekten bazen Alperen'in üzerinden çok oynamak zorundayız ve her top Alperen'e değmek zorundaymış gibi hücum ediyoruz bazen. Hani bu da onu yoruyor bence. Umur'un dediği gibi bu arada ona katılıyorum. Hani Alperen'in içeriği delerek girmesi tabiri caizse hani dışarıda alıp süre süre 3-4 yani orada 3-4 kişiyle göğüs göğüse çarpışarak gidiyor potaya. Yani belki 3 hücumda yapacağı eforu bir hücumda harcatıyoruz biz ona yani.
Aynen öyle.
Ya bu enerjiyi düşürmemiz gerekiyor. Çünkü ya şu an rakip gerçekten kötüydü. Oyuncular farkında bu arada. Hata yaptıklarının ya da konsantre olamadıklarının hepsi söylüyor aslında. Muhtemelen hepsi daha tedbirli olacaktır. Ya bundan sonraki maçlara değinelim istersen biraz da artık hani bundan sonra önümüzle ilgili konuşalım. Ya ben bunun bize bir ders olacağını, daha konsantre olacağımızı düşünüyorum. Ama her şeyden ziyade Sırbistan maçında da bu arada savunmada iyi değildik. Hücumda iyiydik. Hücumda aksadığımız ki bence bugün aksadık biraz. Çok öyle aşırı hani biraz hücum reboundları sayesinde ikinci şanslarla falan orada sayılar bulduk ekstradan. Birkaç tane tipleme tarzı sayımız da var Alperen'le vesaire. Hani kendi toplarını tipledi falan. Onları bulamasak çok yine tekrardan aynı şeyleri konuşuyor olabilirdik. Ya savunma kısmını arttırıp hücumda da biraz daha iyi hücum etmeliyiz ama hücum belli seviyede her zaman çok iyi edemeyiz. Yani sonuçta sert maçlar başladıkça hücum performansı mutlaka düşecektir.
Zorlanacak.
Ama savunma performansını arttırmak zorundayız diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok yumuşağız. Yani 2'ye 1'lerde falan ya dediğim gibi çizgiden penetre eden oyuncu belki 4. çeyrekte 8 sayı arka arkaya yedik. Hepsini aynı şekilde yedik yani. Hani hiç müdahale edemedik oraya.
Özellikle savunmasal aksiyonlar için Bona'yı biraz daha düşünebilir miyiz dakika sayısını arttırmak için?
Ya mesela atıyorum İsveç'i 6-8 sayı öne geçmişiz. Orada yakalamışız. Bona biraz oyunda olsa orada biraz daha hani ya belki handbola çevirmek için bir tık geç kalmış olabilir yani orada hani Ergin Hoca. Hem Alperen'i biraz dinlendirebilirdik. Hem Ercan biraz savunmada hani hücumda olduğu kadar etkili değil bence. Yine hani belli savunma yapıyor ama hani hücumda daha etkili bir oyuncu Ercan.
Değil, aynen.
Ercan da çok iyi bir turnuva geçiriyor bu arada. Ercan'a da haksızlık etmek istemiyorum. Gerçekten sezonu da çok iyi geçirdi Efes'te. Üstüne Yani turnuvada da belli bir performans gösteriyor. Ama savunmanın artması gerektiğini düşünüyorum. Bu maçın kaza olmasını umarak Polonya'yı da rahat geçeceğimizi düşünüyorum ben tekrardan ama hani yine de dikkat etmemiz gereken birkaç unsur. Ergin Hoca da gerekli dersleri çıkaracaktır umarım bunlardan. Yani çıkartır da zaten o hani konsantrasyonunu. Bence o da biraz Sırbistan maçıyla biraz rehavete kapılmış gibi geldi bana da.
Hemen buradan Ergin Hoca'nın açıklamasına geçelim. Siz grup birincisi olan takımın maçını sabaha koyarsanız bu olur. Vücut ritmi diye bir şey var. FIBA'nın bize yaptığı ikinci saçmalık bu. İnanılmaz bir saçmalık. FIBA'ya teessüf ediyorum. Amaçlarına ulaşamadılar diyor. Ergin Hoca, sen zaten yayının başında olacaksın. Ergin Hoca'ya bununla alakalı eleştiride bulunmuşsun. Herkes aynı saatte oynuyor diye. Ama tabii ki burada benim birazcık katıldığım nokta var Ergin Hoca'ya. Çünkü devamlı akşam yok, devamlı akşam oynamadık gerçi. Gündüz de oynadık ama çok yakın bir Doğru.
Bir de oynadık abi Çekya maçını.
Yani evet gündüz oynadık ama işte şundan dolayı İsveç ya bu maçtan bu kadar çok rekabet beklemiyorlardır. Ondan dolayı bu saate koymuşlardır. Yoksa akşam prime time'a bu maçı koymama sebepleri budur diye düşünüyorum. Gidip de işleri güçleri yok Türkiye gündüze koyalım diye düşünmemişlerdir. Neyse olur, bu maç bitti gitti, yapacak bir şey yok. Alperen de her gün iyi oynayacağız diye bir şey yok. Kötü günlerimizden biriydi. Bundan sonra hata yapma lüksümüz yok diye bence çok gerçekten net ve doğru bir açıklama yapmış. Bundan sonra hata lüksü yok. Bu maç çok belirleyici oldu. Turnuva ağacını az evvel gösterdim. Tekrar göstereyim. Geçen yayında konuşmuştuk zaten. Çok ayrıntılı girmeyeceğiz buraya. Çünkü değişen hiçbir şey olmadı. Bir tek biz maç oynadık. Buradan bakalım Polonya, Bosna Hersek galibi ve ondan sonraki süreçleri devam edeceğiz. Ekleyeceğiniz bir şey varsa ekleyin.
Abi şöyle bir noktaya değinmek istiyorum.
Yoksa Emre yavaştan yayını
Buradan hani basketbol takımını çok konuştuk. Çok iyi bir skor olmasa da çok hani istediğimizi aldık. Ama bir de diğer taraftan oynanan müthiş bir mücadele vardı. Hani kısmi olarak orayı da takip etmek zorunda kaldık. Yani muazzam bir kadın milli takımımız voleybolda. Muazzam bir galibiyet. Yani 1-0 geriye düştüğü maçta Vargas'ın önderliğinde Zehra ve Ebrar'ın da ekstrasıyla müthiş bir galibiyet aldı. Yani Vargas 26 sayı mı 28 sayı mı öyle olması öyle bir şey diye gördüm en son yanlış bilmiyorsam. Yani muazzam oynadı. Milletler Ligi'nde Brezilya'ya yenilmiştik ama orada eksiktik. Yani Brezilya ya da İtalya gelecek. Ben muhtemelen Brezilya'nın gelmesini bekliyorum ama emin yani İtalya'da formda, o da çok iyi geldi oraya. Umarım oradan da finalden yarın olacak galiba final. Oradan da umarım şampiyonluk kazanarak yolumuza devam ederiz umarım.
Evet, Olcan'dan da güzel bir voleybol yorumu daha alıverdik.
Aynı şekilde.
Bunu da sıkıştırdık. Allah'a bin bereket.
Abi son bir yorum daha yapmak istiyorum yayını kapatmadan önce. Ya geçen yayın biraz durgundum.
Yap abi yap.
Biraz keyfim yoktu. Yani çok sevdiğim bir arkadaşım Didim'e yolculuk yapıyordu. Onu beklerken biraz hani yolda sıkıntı yaşamış mıdır diye bir düşüncelerle dalarken biraz dalmışım. Ya Didim'e ulaştı. Keyfim yerinde, bir sıkıntı yok. Her şey yolunda.
Buradan da arkadaşına selam söyleyelim.
Didim
Ona da hayırlı güzel tatiller dileyelim Didim'de.
hatta yorum yazsın. Bakalım buna bir cevabı var mıdır acaba? Oğuzcan'ın kendisiyle alakalı söylediği ve duygusallığına. Onun dışında tabii ki beğeni, cart, bilmem ne ıvır zıvırları yaparsınız. Emre'cim kapat istersen yavaştan ama böyle bir güzel bir kapatış yap bugün bize. Geçen diye kapattın çünkü.
Ben de voleybol takımımızı tebrik ediyorum. Salı günü saatler kaçta belli değil gerçi ama Salı günü Türkiye'miz Polonya ya da Bosna Hersek karşılaşmasından galibiyle oynayacak. Bu mükemmel çeyrek finali sabırsızlıkla bekliyoruz. Salı günü sizlerle de görüşmek üzere dileyim. İyi günler diliyorum.